Evet değerli arkadaşlar, bugün de Bursa Gündem Haber'in paylaşmış olduğu bir habere göre satışa sunulan tüm Tesla Cybertruck modelleri tamir için geri çağrıldı diyor. Buna sebep gösterdikleri şey ise yapıştırıcı ile tutturulan yan taraftaki metal gövde parçalarının diyor sürüş sırasında yerinden çıkması. Yani olaya bakıldığında gerçekten enteresan bir durum. Bununla alakalı bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz, ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum ama ya tabii ki standart bir yapıştırıcı gibi yapıştırıcı da değildir de metal bir gövdenin yapıştırıcıyla tutturulması gerçekten olağan dışı bir durum bana göre. Sorgulanması gereken bir durum. Yani buradan da bunu paylaşmak istedim. Sizlerin görmenizi, duymanızı, bilmenizi istedim. Buna göre yani yorumu size bırakıyorum. Tesla gibi bir araç, yani sözde alanında uzman araç sahibi, araç firması yani böyle bir durumla karşı karşıya kalmış. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Haberin kaynağı Bursa Gündem Haber arkadaşlar. Araştırabilirsiniz. Ben de oradan görmüş oldum. Hatta görselde de gördüğünüz ekrandaki görsel buna ait.